İstanbul'da Mayıs ayı başında yağmur yağmazsa su sorunu yaşanabilir. Son 10 yılın en düşük ikinci seviyesi. 16 Nisan'da %70,17 olan barajların doluluk oranı 30 Nisan'da %68,56'ya düştü. Geçen yıl Nisan ayında barajların doluluk oranı %92,39'du. Bir başka ifadeyle barajlardaki su miktarı geçen yıla göre %25,8 daha az. Aynı zamanda %68,56 son 10 yılın en düşük ikinci seviyesi. Verilen su miktarında artış. İstanbul'a günlük verilen su miktarında da geçen yıla göre bir artış yaşanıyor. Geçen yıl Mart ayında kente günlük ortalama 2 milyon 731 bin 157 metreküp su verilirken bu yıl Mart ayında günlük verilen ortalama su miktarı 2 milyon 853 bin 472 metreküp oldu. İSKİ verilerine göre 29 Nisan günü İstanbul'a 2 milyon 908 bin 583 metreküp su verildi. Yine İSKİ verilerine göre geçen yıl günlük verilen su miktarı Haziran ayında zirve yaptı. Geçen yıl Haziran ayında kente günlük ortalama 3 milyon 104 bin metreküp su verildi. Temmuz ayında ise bu rakam 3 milyon 97 bine düştü. Bir anlamda İstanbul su tüketiminde Haziran-Temmuz aylarındaki miktarı Nisan ayında yakalamış durumda. Mayıs ayında yağmur gelmezse durum ciddi. İstanbul Valiliği'nin açıkladığı Mayıs ayının ilk haftasında gelmesi muhtemel yağışın İstanbul barajlarında ciddi bir birikim sağlamaz ise durum biraz kritikleşebilir.